Şu an tuvaletin sifonu su kaçırıyor. Su akıtıyor. Sifonun düğmesine bastığım zaman bile yine bu su kesilmiyor. Sifon düğmesine istediğimiz kadar basalım. Görüldüğü gibi kesilmiyor. Paniğe kapılmaya ve sıhhi tesisatçı çağırmaya gerek yok. Çok basit bir yöntem ile kendimiz halledebiliriz. Üstelik hiçbir ücret ödemeden. Hemen başlayalım. İlk önce bu sifon kapağını açalım. Sifonun kapağını çıkardım. Görüldüğü gibi şu an yerde. Yapacağımız hemen basit yöntemi söylüyorum. Bu üstteki yuvarlak olan kısmı saat yönüne çevireceğiz. Hemen çevirelim. Gevşeyen başlığı sıkıştırdığım işlem tamam.